Dünyanın uydusu Ay'ın oluşumuyla ilgili uzmanların üzerinde en çok fikir ortaklığı yaptığı teori Büyük Çarpışma Teorisidir. Bu teoriye göre Mars gezegeni büyüklüğünde Theia adlı bir gök cismi bundan yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Dünya'ya çarptı ve bunun sonucunda uydumuz Ay oluştu. Bu çarpışma aynı zamanda Dünya'nın eksen eğikliğine ve mevsimlerin yaşanmasına sebep oldu. Bu hipotez doğruysa Dünya'da hayatın var olmasını sağlayacak ideal şartların oluşması bu çarpışma sonrasında gerçekleşmiştir. Bilim insanlarının hesaplamaları sonucunda Dünya'nın çekirdeği Dünya'nın büyüklüğüne kıyasla olması gerektiğinden çok daha büyük. Bu analizden de Dünya ve Theia'nın çarpışma sırasında çekirdek ve mantolarının birleştiği sonucuna varıyoruz. Çarpışma sonucu Theia gezegeni paramparça oldu, bir kısmı Dünya'nın üzerine saçıldı, geri kalan kısmı ise Ay'ı oluşturdu. Bu düşünce Ay'ın çekirdeğinin büyüklüğünü, yoğunluğunu ve jeolojik açıdan birçok farklılığını açıklıyor. Theia'nın Mars büyüklüğünde olduğu düşünülmektedir. Bazı antik gezegen kuramcılarına göre Theia tamamen ortadan kaybolmamış, hala Dünya ile Ay arasında bazı noktalarda parçaları bulunmaktadır. Theia'nın adı Yunan mitolojisindeki Ay tanrıçası Selene'nin annesinin adından gelmektedir. Theia, teorik olarak genç dünya ile çarpışarak günümüz dünyasıyla Ay'ı oluşturduğu için bu şekilde adlandırılmıştır. Yakın zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Arizona Eyalet Üniversitesi'nde görev alan bilim insanlarının araştırmalarına göre Theia'nın parçalarının gezegenimizin merkezinde olabileceği düşünülüyor. Gezegenimizin derinliklerinde LLSVP isimli kaya bloğu bulunuyor. Bilim insanları Theia gezegeninin kayıp parçalarının burada yer aldığını düşünüyor. Söz konusu kaya bloklarından biri Afrika'nın altında, diğeri ise Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde bulunuyor. Sismologlar bu iki kaya katmanını yıllardır inceliyorlar. Depremlerden kaynaklanan sismik dalgaların katmanlardan geçerken aniden yavaşladığı fark edildi. Gezegenimizin çekirdeğini saran bu blokların diğer kayalardan kimyasal açıdan daha farklı ve daha yoğun olduğunu gösteriyor. Sismologlar bu blokların kütlesinin ayın kütlesinin yaklaşık 6 katı olduğunu tespit etti. Bilim insanlarının bu çalışması 4,5 milyar yıl önceki çarpışmadan kısa bir süre sonra Theia'nın çekirdeğinin dünyanın çekirdeğiyle birleştiğini gösteriyor. Diğer yandan bazı bilim insanları bu çarpışmanın dünyadaki yaşamın ortaya çıkışı için gerekli kimyasalları serbest bıraktığını savunuyor. Ay olmasaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Daha etkili mevsimler.
Ayın dünyaya uyguladığı çekim etkisi de yok olacağı için gezegenimizin 23 derecelik eksen eğikliği daha fazla artış gösterir. Bazı uzmanlar dünyanın şimdiki halinden 85 derece daha fazla eğileceğini iddia ediyor. Diğer bir kesimde bu eğikliğin 20 derece kadar artacağını düşünüyor. Her iki durumda da dünyanın ekseni o kadar eğilecekti ki kutuplar güneşe maruz kalacak, buzulları eritecek ve aşırı iklim değişikliklerini tetikleyecekti. Bunun sonucunda mevsimler daha etkili olacaktı. Yaz aylarında havalar daha sıcak, kış aylarında ise daha soğuk olurdu. Gezegenimizin ekseninin eğiminde sadece bir derecelik bir değişiklik olması bile buzul çağına neden olması için yeterlidir. Okyanuslardaki değişim. Güneşle birlikte ay günde birkaç kez denizlerimizin seviyesini artırır ve azaltır. Buna gelgit diyoruz. Ay dünyaya ne kadar yakınsa gelgitler o kadar yüksek olur. Eğer ay olmasaydı okyanuslardaki gelgitler büyük ölçüde azalırdı. Ancak yine de gelgitler olurdu. Çünkü güneşin sular üzerindeki çekim kuvveti ayın çekiminden daha az olmasına rağmen dünyadaki sular üzerinde az da olsa rolü vardır. Kısaca ay olmayınca gelgitler mevcut seviyesinin 1/3'üne iner ve okyanuslar daha sakin bir hale gelir. Ayrıca deniz seviyesi de etkilenecektir. Ayın yerçekimi olmasaydı okyanus suyu dünyanın tüm yüzeyine eşit olarak yeniden dağılırdı. Bu nedenle kutuplardaki deniz seviyesi önemli ölçüde artardı. Yerçekimsiz noktalar. Uzayda dünyanın yerçekimi ile ayın yerçekimi arasında mükemmel dengeye sahip noktalar vardır. Bu noktalar içindeki herhangi bir şey her iki gök cismine göre sabit kalacaktır. Ne dünya ne de ay nesneyi herhangi bir şekilde çekemez. Bunlara Lagrange noktaları denir. Bu noktalarda bulunduğunuzda dünya ve ayın yerçekimi sınırlarının tam ortasında bulunmuş olursunuz ve uzayda iki gök cismine de çekilmeden sabit bir şekilde durabilirsiniz. Şu an bu noktalarda birikmiş toz bulutları ve Theia gezegeninden kalan parçalar olduğu düşünülmektedir. Eğer ay olmasaydı bu Lagrange noktaları da olmayacaktı. O bölgelerde sıkışan toz bulutları dağılacak ve dünyaya düşecekti. Aynı durum o noktalarda duran diğer gök cisimleri için de geçerli. Daha kısa günler. Gezegenimizi yaşanabilir kılan şeylerden biri de dönüş süresidir. Şu an dünya her 24 saatte bir kendi etrafında tam bir dönüşünü tamamlıyor. Bu, gezegenin yaşam için uyumlu bir iklime sahip olmasını sağlıyor. Çünkü tüm yüzeyin ısınması ve soğuması için yeterli zaman oluşuyor. Ancak bu her zaman böyle değildi. Bilim insanları dünyanın günlerinin milyonlarca yıl önce çok daha kısa olduğunu keşfettiler. Dünya ve Ay 4,5 milyar yıl önce oluştuğunda gezegen o kadar hızlı dönüyordu ki günler sadece 4 saat sürüyordu. Uydumuz Ay olmasa günler çok daha kısa sürede tamamlanırdı.
Ayın yer çekimi dünyaya sürtünme kuvvetleri uygular ve her yüzyılda bir dünyanın dönüşünü 2 milisaniye yavaşlatır. Ay, dünyadan yılda 3,82 cm uzaklaşmaktadır ve bunun sonucunda dünyamız dönme enerjisini kaybeder ve yavaşlar. Gök cisimlerine karşı korumasız bir dünya. Ay, çekimi sayesinde gök cisimlerine karşı dünyamızı korur. Dünyaya çarpan gök taşları ayın çekimi sayesinde yavaşlar ve büyük çoğunluğu atmosferimizde yanar. Uydumuz ay bu gök cisimlerinin bir kısmını kendine çeker ve dünyayı bir nevi gök taşlarından korur. Ayın olmadığı bir durumda tehlikeli asteroid çarpmalarına karşı savunmasız kalırdık. Dünya yüzeyi yaşamın gelişmesi için çok tehlikeli bir mayın tarlası gibi olurdu. Değerli elementler. Altın, platin, paladyum, iridyum gibi elementler uygarlığımız için son derece değerlidir. Bu elementleri arabalardan uzay gemilerine, elektronik aletlerden mücevherlere kadar her türlü icatta kullandık. Ama yine de bunu anlamak için ayın oluşumunu çevreleyen gerçeklerin biraz daha derinlerine inmemiz gerekiyor. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Theia gezegeninin dünyaya çarpması sonucunda Theia'yı oluşturan metaller gezegenimizin bir parçası oldu. Ay eğer hiç oluşmamış olsaydı dünyanın mantosundaki değerli metallerin konsantrasyonu çok daha düşük olurdu. Çarpışma öncesinde erimiş halde olan dünyada bu metaller gezegenin çekirdeğine ulaşana kadar batacaktı. Çekirdek soğumaya başladığındaysa sonsuza kadar orada mahsur kalacaktı. Ancak ayın gezegenler arası bir çarpışmadan sonra oluşması sayesinde dünyanın mantosuna bol miktarda metalik element saçıldı. Orada sismik aktivite onları yüzeye çekene kadar beklediler. Ay olmadan bu tür materyallere sahip olamayacaktık. Ay hiç olmasaydı bu değerli elementler dünyamızda yok denecek kadar az seviyede olacaktı. Rüzgarlar. Eğer ay olmasaydı kuvvetli rüzgarlar nedeniyle insanlar duyma yetisine çok düşük seviyelerde sahip olabilirdi. Veya duyma yetimizi hiç geliştiremeyebilirdik. Dünya daha hızlı dönecek ve rüzgarlar saatte ortalama 160 kilometreye ulaşacaktı. Kasırgalar dünyanın her yerinde boy gösterebilirdi. Dolayısıyla konuşmak yerine daha çok işaretlerle anlaşmaya çalışırdık. Bu da yetenek ve zeka gibi kavramların gelişimini büyük oranda etkilerdi. Her hafta yayınladığım yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Furkan Kandemir.